Fazla yine meşa bakın tabi خود حتى ولا شو بتوتي.
Oo.
Ay vallahi.
Selam aleyküm Yunus.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Şıtkay başı.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ama ben arılara bakıyorum. Acaba durumu nasıldır? Ölüyor mu, ölmüyor?
Nasıl durum? İyidir bu sene.
Allah şükür bu sene durum süperdir.
Bereket inşallah.
Sadece hiçbir tane ölmemiş. Maşallah çok güzel çalışıyor.
İyi iyi, çok iyi.
Daha mevsim var. Çiçek falan gelmemiş. Onun için daha fazla çalışmıyor.
İyi iyi vallahi.
Keşke siz zamanda da çiçek zamanda gelseydi bura arıları göre.
Bal çıktığı zaman bize de vereceksin inşallah.
Daha var mevsimi çok var. Da mesela kendi kendine yapıyor. Orijinal bal çıkarıyor.
Arı kendi kendi yapıyor.
Tabii. Bunun içinde mum falan yoktur.
Evet.
Şimdi ben hepsi bunu yapacaktım. Ne için bunu hepsi yapmaya? Bunu yüklemeyi yolda götürürken çabuk yıkılıyor.
Bozulmasın. Ha. Evet.
Her falan vermese de bazı insanlar gelip benim yanıma 4 kilo bal istiyor, karakovan balı.
Evet.
Ben 1 kilo veriyorum. Ne için? Bunlar ilaç için yapıyorum.
Evet.
Çünkü bunlar orijinaldir.
Bu sağlıklıdır.
Sağlıklı da çok sağlıklıdır.
Hasta olanlara da oluyor.
Orijinal balı karakovan balıdır.
Evet.
Tabi sandıkta da orijinal olabilir ama.
Hiç şeker yoktur.
Abi ben Yunus, 58 yaşındayım. 30 sene de bu arıçılık yapıyorum. Kışın zamanında Şemzin'i Yeşilova'ya getiriyorum. Şemzin bölgesinde getiriyorum. Çünkü Hakkari Yüksekova çok soğuk olduğu için kışın zamanında orada kalmak imkanı yoktur. Bir de Şemdinli balı da çok meşhurdur. Herkes biliyorlar. Burada da çiçekleri, çeşit çeşit çiçekler var. Çiçekleri çok güzeldir. Ağaçtan getiriyorlar, her şeyden getiriyorlar. Ormanlığı var.
Bütün balını burada otlar da geliyor, çiçekler de geliyor. Yüksek hava biraz yüksek olduğu zaman için, hava soğuk olduğu için arılar orada kışın zamanında kalmıyor. Mesela diyelim Ağustos geldiği zaman, hava biraz sıcak olduğu zaman Yeşilova'da, Şemdinli tarafında tekrar yüksek hava getiriyorum. 3 ay orada kalıyor. Tekrar Şemdinli'ye getiriyorum hava soğuk olduğu için. Burada da balı da çok güzeldir. Kaliteli bal var burada. Tabii sen balı kaliteli olmak istiyorsanız Mayıs arasında ondan sonra bal geldiği zaman sen kaliteli bal istiyorsanız o arılara hiç şeker vermeyecek, güzel bal çıkacak. Bak bu kara kovan, bu kara kovanları var ya, balı hem orijinaldir hem içinde mum yoktur. Ben bu balı satarken bazı arkadaşlar tabi zengin olduğu için bazı arkadaşların parası var diyor 10 kilo bize ısmarla. Ben kimseye 1 kilo fazla vermiyorum. Bunlara ilaç için yetişiyorum. Bunlar orijinal bir baldır. Bir de Şemdinli bölgesinde de hepimiz çok razıydı. Çiçekleri çok çeşit çeşit çiçekler var.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Bu 32, ben 58 yaşındayım. 30 sene de bu işi yapıyorum. 30 yıldır. Şemdinli'de çiçek alıyor ha, Şubat'ın birindir.
Şemdinli'ne ne? Ne bir inşallah.
Şemdinli Yeşilova bak. Bak arkadaşlar bu buna bakın, buna bak, bak.
Şemdinli serma ama ne
Sıcak olduğu için bak bu mevsimde de çiçeği var, çiçekleri alıyor bak.
Ha? Çok benim Ne yerine Ha?
Ha bak bir bakın.
Valla tabii bu.
Budur bak. Biliyor musun? Bütün çiçeklerin içinde karışmış. Bir de bak rengine bak. Bazı arkadaşlar diyor yok koyu rengi olsaydı koyu rengi değil. Rengini altın rengi olacak. Bak. Bak nasıl. Ha bak arkadaşlar biliyor musun? Hakiki bal böyle olması lazım. Üstünde olsaydı direktmen rutubet olur. Bilir. Ama böyle halı üstünde olsaydı, halı sandıkın üstünde olsaydı rutubet olamazsınız.
Bir saniye.
Bakın. Hayatta rutubet falan olmayacak. Hava sıcak olduğu zaman tekrar böyle çadırı, bu 32 senedir ben bu işini yapıyorum. Yani bazı arkadaşlar diyor ki bu köpük ne altına bırakıyorlar? Bunlar kışın zamanında altında rutubet üşünmesin falan olmasın için onun için oraya bıraktım. Bu yaz geldiği zaman, hava sıcak olduğu zaman tekrar o köpükü var ya üstüne bırakacağım. 30 dereceden fazla sıcak olduğu zaman bal gelmiyor, arı da rahatsız oluyor.
Bu kışın zamanında da altında olacak, yaz zamanında da üstünde olacak. Hava sıcak olduğu için. Halı da var ha. Sındokun üstünde naylon hariç halı da var bak. Üşünmesin.
Osman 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 Hamidoy Mevano.
Osman Süleyman Osman Osman.